Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Galatasaray'ın bugün maçı var. Elbette ki Galatasaray'ın maçı olduğu günler benim hayatımda önemli günler ve maça tamamen kilitlendiğim günler. O yüzden güzel takımıma, bu renklere başarılar diliyorum. Ve bunu söylediğimde yani yüzde doksan dokuz yeniyoruz ve yeneceğimizi düşünüyorum. O yüzden de Galatasaray'la alakalı size bir hikayemi paylaşmak istiyorum. Kuruluş tarihinden itibaren neler yaşadığımızla alakalı. Biz aslında, ben hep şunu düşündüm. Acaba dedim başka bir takımda yine sarı kırmızı renkleri olsa yine o takımı destekler miydim? Ama bence şöyle bir şey var. Hangi renk olursa olsun Galatasaray'a ben gönül vermiş biriyim ve Ali Sami Yen bu takımı ilk kurduğunda vişneye çalan koyuca tatlı bir kırmızı, içinde turuncudan iz taşıyan tok bir sarı diye renkleri vermiş. Biz de bu renklere gönül verdik. Aynı zamanda bir zümrüdanka kuşuna benzetiyor bunu ve sanki ileride yeneceğimiz galibiyetlerin ve zaferlerin bize bir ön gösterimi diyor. Ve bence de öyle. Gerçekten de zaferin rengi oldu. Yani yüz yirmi sene oldu ve yüz yirmi senedir biz Galatasaray'ı destekliyoruz.